Bazı kitaplar vardır, sizi etkilemekle kalmaz, bakış açınızı bile değiştirir. Sonra da ömür boyu dostunuz olur. Ben yıllardır bahşiş yerine kitap veriyorum. Dostlarıma giderken de böyle börek çörek yerine onlara da kitap götürüyorum. Sanıyorum bugüne kadar 4000'i aşkın kitap armağan ettim. Ama bunların en başında iki kitap geliyor. Dört Anlaşma ve Ustaca Sevmek. Don Miguel Ruiz'in kitapları. Ustaca Sevmeyi başka bir paylaşıma bırakalım. Dört Anlaşma neymiş ona bir bakalım. Şimdi birinci anlaşma, kullandığınız sözcükleri özenle seçin. İkincisi, varsayımda bulunmayın. 3. Hiçbir şeyi kişisel algılamayın. 4. Daima yapabileceğinizin en iyisini yapın. Şimdi kullandığınız sözcükleri özenle seçin deyince aklıma hemen Einstein geliyor. Einstein diyor ki, İnsanoğlu ağzından çıkan sözcüklerin, beyninden çıkan düşüncelerin böyle bütün evreni dolaşıp onlara tekrar geri döndüğünü bilseydi, eminim onları söylerken ve düşünürken çok dikkatli olurdu. Hani neredeyse ağzımızdan çıkan sözcükler, beynimizden çıkan düşünceler kaderimiz olur. Kullandığınız sözcükleri özenle seçin bölümünden bir paylaşım yapalım. Bir sonraki videoyu tıklayın.